Orası öyle bir şey ki yani Sidretül Münteha'da insan gördüğü şeyi doğru görmesi, ihsaslarının doğru çalışması, meseleyi tam kavraması, idrak etmesi mümkün değil bir insan için. Fakat Kur'an-ı Kerim'in o beyanından anlaşılan şey insanı kamile öyle bir şey müyesser oluyor. Hakiki insanı kamile müyesser oluyor. Kim oraya çıkarsa çıksın sekr yaşar, kendinden geçer, başı döner, bakışı bulanır, gözü kayar diyor. O avalim ulviyeye dair bir şeydir. Yani bir insan arşın gölgesinde seyahat yapacak, belli ölçüde kürsüye ulaşacak, belli ölçüde Sidretül Münteha ile selamlaşacak ve bütün bunlara rağmen başı dönmeyecek. Bu başı dönmemenin bir manası şudur: Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne gördüyse Nizami'nin dediği gibi başındaki gözleriyle gördü. Yani his değildi o, bir zevk değildi, hal değildi. Belki basarı basiret haline gelmişti. Bu Efendimizin bir ehli temkin olması. Bir kere terakkide ulaştığı yerlere hiç kimse o güne kadar ulaşamamış. Oraya terakki etmiş ama hiç başı dönmemiş yani. Bir bu manada başı dönmemiş. İkincisi, öyle bir noktaya çıkan kimse bazen farkına varmadan öyle bir kurp, o türlü bir mazhariyet, şatiyat şeklinde baş dönmesi yaşayabilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir şeye de girmemiş. Abdiyetini hiç unutmamış. Nitekim orada da yine abdiyeti üzerine mesele bina ediliyor. Necim suresinde de, İsra suresi de o miracı bahsederken mesele yine abdiyete bağlıyor. Bu abdiyet meselesi Allah'ın taltifen kendisine dediği şey olmanın yanı başında Efendimizin tavrıdır sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimizin tavrı olmasa Efendimiz için çok fazla bir şey ifade etmez. O abdiyeti bir tavır olarak koyuyor ortaya yani. Ve Miraç da aynı zamanda Efendimizin abdiyetine bir ikram-ı ilahidir. Yani bir kerameti Muhammediyedir. Miraç sonucu itibariyle, ona terettüp eden semeratı itibariyle, harikalar bir peygamberin elinden zuhur etmesi itibariyle onlar mucizedir. Fakat mebde itibariyle Miraç keramettir. Allah'ın Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bir ikramıdır. Böyle büyük bir ikram da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin başını hiç döndürmemiştir. Mesela baş dönmenin bir diğer yanı da budur. Bir diğeri de çok defa arz ettiğim gibi Abdülkuddüs Hazretlerinin mülahazası açısından ele alacaksınız. Nizami de bunu kullanır. Der ki cennete gitti, hurilerle görüştü, zat-ı üluhiyeti müşahede etti. Fakat içinde oralarda kalma arzusu doğmadı diyor. Ümmetinin içine dönme, ayaklarını zemine basma, bir arzlı gibi yaşama, ellerinden tutma, mazhariyetlerini onlara da duyurma mülahazasıyla döndü, ümmetin içine geldi. Bir daha tekrar edeyim ben onu.
Vallahi diyor Hazreti Muhammed öyle makamlara çıktı ki ben oralara yükselseydim vallahi geriye dönmezdim diyor. Kadı İyaz arz etmişimdir. Şifa-i Şerif'te diyor ki bir noktaya ulaştı ki orada mekan yok oldu. Süleyman Çelebi ne güzeldir. Ne mekan var anda ne arzu sema. Kim ne halidir ne mali fehmü hal. Aklı fikretmez o hali fehmü haldir. Orada ayağımı nereye basayım diyor. Cenab-ı Hak buyuruyor ki sağ ayağını sol ayağın üzerine bas. Bu ukba ayağı gören ayaksa şayet öbürü cismaniyet ayağıdır. Hala sen cisimsin. Kendi üzerinde dur. Nizami farklı ifade eder onu. Vardığı münteha noktada gördüğü nur kendi nuruydu der. Evvelü ma halakallahu nuri. Demek ki tayyün ufkuna ulaşmış yani. Cibril'i açılabildiği kadar açılmış bütün derinlikleriyle görüyor orada. Bütün ufku kaplamış diyor. Adeta ondan başka bir şey yok yani. Bu arşın bütün kainatları, kürsünün bütün kainatları kaplaması gibi. Ve Sidre'yi de Efendimiz hadis-i şeriflerde ifade ederken orada bir süvari diyor, atlı, iyi koşan bir atlı 70 sene gitse kat edemez onun gölgesini diyor. Bu da kesretten kinayedir. İsterseniz 1 milyon sene deyin yine kat edemez onu. Çünkü o cennetin gölgeliği yani. Öyle bütün o buğutları görüyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. O gözünün kamaşmaması belki vahyin bidayetinde yeni bir aleme açılması itibariyle bir hayret yaşıyor. Çünkü çok müstakim düşünmüş, müstakim oturmuş, müstakim kalkmış. Birdenbire ufkunda başka kapılar açılıyor. Alemi farklı görüyor. Her şeyin değiştiğini müşahede ediyor. Yine o mükemmel akıl, mükemmel dima o meseleyi kendisi için bir problem yapmıyor. Aklına, fetanetine, muhakemesine güvendiği eşini açıyor. O da meseleyi kendine göre değerlendirmiyor. Az buçuk hem atalarının dinini bilen hem de Hristiyanlığı bilen işte Veraka bin Nevfel'e götürüyor, dinlettiriyor. Yaşlı, başlı, değişik kitapları eski ahidi, yeni ahidi karıştırmış, peygamberden, melekten haberdar bir insan olması itibariyle bakıyor ki bu müşahede, bu duyuş, bu seziş, bu hissediş farklı, çok farklı derinlikleri olan bir şey. Dolayısıyla isabetli bir yoruma ulaşıyorlar. Bütün bu serencameye bakınca da hepsinde bir temkin vardır, bir teyakkuz vardır. Bir gaflet yoktur, bir göz kayması yoktur, bir yanlış yoruma yürüme yoktur burada. Ve aynı zamanda bir şaşırma da yoktur. Yani cennet başını döndüremedi, huri gılman başını döndüremedi. Fakat Kur'an-ı Kerim'in ifadesinden benim arz ettiğim bu iki son hususa çok açık, sarih bir delalet yok, iddia olur. Fakat bunlara işaret olmadığı da söylenemez.
Yani hiçbir şey ne uhrevi güzellikler ve cazibe Efendimizin başını döndürmüştür, ne açıktan açığa ela mer'a ve mesme minen nas, zat-ı üluhiyet ve belki evsaf-ı sübhaniye, sonra Esma-i Hüsna, bütün bunları arka planlarıyla gördüğü halde hiç başı dönmemiş, bakışı bulanmamıştır. Fakat anlaşılan şey orada Sidretül Münteha anlatırken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sidre bir ağaç diyor, işte yaprakları şöyle diyor. Öyle bir tüllendi, öyle bir renklendi ki orada. Yani baş dönmemesi mümkün değil. O geceki mazhariyetleri Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in başını döndürmediği şeklinde anlamak lazım. Çok uzaktan bir münasebet görülse bile biz bundan ne anlamalıyız? Bir kere hizmeti imaniye ve Kur'aniye adına davayı nübüvvetin varisleri, hani bir doğrudan doğruya tevris edilmiştir insan. Cenab-ı Hak ben sizi varis kıldım demiştir. Bu açıktan açığa ancak Enbiya izamı olmuştur. Bir de hakikaten davayı nübüvvetin varisleri vardır. Hayatlarını bunlar dini ilaya bağlarlar tamamen. Allah'ın rızasından başka hiçbir şey düşünmezler. Bütün dünyeviliklere defi bela kabilinde mülazaya alırlar. Bir ihtiyaçtır, bunun görülmesi lazım. Böyle bir ihtiyacın görülmesine de Cenab-ı Hak ahkâm-ı sübhaniyesiyle karşı çıkmıyor. Onu menhi saymıyor. Öyleyse ben de onu gidermeliyim ki bir yönüyle benim zihni, fikri, hissi tamamiyetim ona bağlıdır. Tamamiyetimi kazanıp tamamiyetimi tamamen dine vereyim yani. Netice itibariyle yine ona raci oluyor. Bu mülahazanın kahramanları, böyle bir mülahazanın içine giren kimseler, bunlar davayı nübüvvetin varisleridirler. Peygamberlerin yaptıklarını yaparlar. Belki bir kısım asfiyadan, belki mukarrebinden daha küçüktürler. Fakat yaptıkları iş itibariyle onların ibadetü taat adına yaptıklarının çok önündedirler. Çünkü yaptıkları iş büyüktür. Peygamber varisi olma, ilahi kelimetullah'ta bulunma, Cenab-ı Hakk'ın namı celilini her tarafa duyurma gibi bir vazife, bir insanın her sene bir kere hacca gitmesinden, seneyi oruçla geçirmesinden, her gün birkaç yüz rekat namaz kılmasından daha hayırlıdır. Kendini ilahi kelimetullah vazifesine adama mevzu. Daha hayırlıdır. Hiç tereddüdünüz olmasın. Efendimiz buyuruyor ki ondan daha hayırlı bir iş yapamazsınız diyor. Öyleyse bir kere dünyaya ait dünyanın cazibedar güzellikleri bunların başını döndürmemeli. Madem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gökler ötesi alemlerde o cazibedar güzellikler başını döndürmedi, yine irşad için ümmetinin içine döndü. Onun yolunda yürüyenler, onun davasının varislerinin de başları dönmemeli yani bir yönüyle. Bir de Üstad Hazretleri hatırlarsanız lahikalarda belki İhlas Risalelerinde de ifade ediyor. Bazı talebeleri böyle ezvak, keramet vesaire şeylere talip oluyorlar. Şimdi bunlar memnu demek değildir yani.
Ama Üstad Hazretleri onların yerine ikram-ı ilahi koyuyor. Bu aslında Allah yolunda yürüyen kulun telakkisidir yani. Yoksa Allah ikram ediyor. Siz ona keramet nazarıyla bakarsanız keramet olur. Ama sizin tarzı telakkiniz, algılamanız, yorumlamanız, ona yüklediğiniz mana ve o manaya göre alacağınız tavır yani burada. Dolayısıyla mesele yine size düşüyor burada. O meseleye bir ikram dedirtmek, ikram dedirtmek size düşüyor. Öyle deyince o kıymet kazanıyor. Siz kendinizde bir şey görmüyorsunuz. Fakire ikram yapıldı, acize ikram yapıldı diyorsunuz. Şimdi o türlü şeylere talip olmama esasen. Onlar insanın başını döndürmemeli. Mesela diyelim ki bir dönemde yazma vardı. Yazmayı bırakırsınız. Bir dönemde işte taş basmalarla basma vardı. Teksir makinaları vardı. Bir dönemde işte matbaa yapıla basılıyordu. Bir dönemde tasih yapılıyordu. Bir dönemde daha değişik şekilde bunu duyurma yolları vardı. Şimdi bunları böyle basit avamca şeyler görerek ben bir kenara çekilir böyle şahsi hayatım itibariyle evrad-ı ezkarla, namazla, niyazla meşgul olurum. İnsan bunlarla meşgul olmalı. Fakat bunların yerine bir şeyi koymamalı bence. Bunları yapmalı, bunları tamamiyet adına yapmalı. Allah nezdinde ben Allah'a yakın bir insan olmalıyım ki Allah'ın adını ila ederken de onu halisane ila etmeliyim. Yoksa efendim ben başımın çaresine bakarım, gemisini kurtaran kaptandır falan gibi mülahazalara girme. Yani manevi böyle ezvak ve keramet dahi insanın başını döndürmemeli. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç'taki tavrıyla irtibatlandırabilirsiniz bunu. Hatta fena fillah, bakabillah maallah, vasılün ilallah, hatta üns billah gibi kademe kademe bunları kalbin zümrüt tepelerinde dolaşanlar olarak anlarsınız ne manaya geldiklerini. Bu mazhariyetler dahi öyle bir yere gitse doğrudan doğruya her gün sabah akşam bir zat-ı üluhiyetin teveccühlerin nüzülen min indillah böyle önünde görse maide-i semaviye, bence o bile başını döndürmemeli bir insanın. Belki tamamen Cenab-ı Hakk'a bağlandığından, hasr-ı himmet ettiğinden dolayı Cenab-ı Hak'tan gelecek öyle ülufe kabilinden şeyleri bile aman ya Rabbi demeli. Senden gelen her şey başımın tacı ama ben senden gelen şeyin yine sen olmanı istiyorum. Bana sadece sen teveccüh buyur, başka bir şey istemiyorum. Şimdi bunların hepsi baş döndüren şeylerdir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin oradaki başının dönmemesi, bakışın bulanmaması, gözün kaymaması, mevzuunu ayara göz kaydırmadan, başka şeylere talip olmadan sadece sen, sadece sen. Günde biz eğer nafilelerde kılıyorsak ona tam 80 defa sen diyoruz yani. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sadece sana kulluk yapar. Her türlü yani sadece senden isteriz. Sen demek lazım. İsteklerimiz adına sen sesi kesilmek lazım.
Kulluğumuzu ifade adına da kendimizi öyle seslendirmemiz lazım. Sen, sen bize yetersin. Hasbunallah da o demek değil mi? Hasbiyallah la ilahe illahu demek değil mi? Hazreti Mevlana da bir yerde sözün özü hasbiyallah. Onu o zatlar duymuş, kısmen zevk hal olarak yaşamışlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sergüzeştisini de onlar isabetli yorumlarlar. Vicdanında öyle bir seyyahata muktedir olmamış bir insan çok mükemmel anlatsalar bile, İmam Rabbani bile anlatsa anlamada zorluk çeker. Mekanım la mekan oldu diyor Nesimi. Bu cismim cümle can oldu, nazar-ı hak ayan oldu, özüm mesti lika gördüm. Bana haktan nida geldi, gel ey aşık ki mahremsin, bura mahrem makamıdır, seni ehli vefa gördüm.